Demin de arkadaşlarımıza bahsettiğim gibi organizasyon, ben bu sene ilk defa katılıyorum. Fakat oldukça değerli bir organizasyon golfçüler adına. Bir kere yeni bir format, 27 delik üzerinden 3 tane 9 oynanan bir format. Bu oyuncuya bir telafi şansı veriyor. Yani bir 9'da yaptığı hataları ikinci 9'da telafi etme şansı veriyor. Çok başarılı ve kalıcı olacağını düşünüyorum. Giderek de katılımcı sayısının arttığını görüyorum. İnşallah gelecek senelerde devam eder. Biz de katılırız diye düşünüyorum. Bizim de hep bir hedefimiz vardı buraya yerleşmek gibi. Tabii pandeminin başlangıcıyla bunu biraz öne aldık. Dedik ki biz madem golf oynuyoruz, hayatımızın da çok önemli bir parçası. Eşim, çocuklarım falan da zaman zaman oynuyorlar. Onlar tabii daha çok çalıştıkları, üniversitede oldukları için gelemiyorlar. Bir radikal karar aldık. Buraya yerleştik. Şimdi hayatımızın çoğunluğunu, %75'ini burada geçiriyoruz. Tabii bunu golf adına yapıyoruz. Pişman mıyız? Değiliz.
Bugün çok çok keyifli bir gündü. Ankara'dan geldik, gördük ve yendik. Kupayı alıp dönüyoruz Ankara'mıza. Zor bir gündü. Son 3 çukurdaki birdie'lere kaldı iş ve biraz şans, biraz da özgüvenle kazandık. Gerçek şöyle söyleyeyim, 6. çukurda par 3'te çok basit bir yerde bir double bogey yaptım. Ama ondan sonra 7 ve 8'de arka arka iki tane birdie yaptım ki biri 6 iron, biri 7 iron'ı iki ayağa vurdum. Oradaki yaptığım birdie'ler tamamen bana maçı getirdi. Diğer rakiplerim de benimle olanlar da çok tabii düştüler onları görünce. Orada olay döndü diyeyim. İşte o 6. delikte double bogey'e yapınca bir şeyler yapmam gerektiği ortaya çıktı. İki tane Back to back birdie ile o iş döndü. Son delikte de biraz daha konservatif oynayıp bir bogey yapıp işi aldık.
Öncelikle turnuvada emeği geçen bütün Cornelia grubuna, Cornelia Otel çalışanlarına, Cornelia Golf Kulübü çalışanlarına ve genel müdürüne çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonda Türk golfünün bütün kulüplerini burada birleştirip bizlere bu şansı verdikleri için çok teşekkür ederiz. Bugün ekip arkadaşlarımla beraber çok güzel bir oyun sergiledik. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz herkese. Çok sağ olun.
Cullinan Golf Kulübü 297. Otel değil de golf kulübü. Cullinan Golf Kulübü. Yazıyor buraya.
Ha, tamam.